Gördü. Kovaladıklarında Musa Aleyhisselatü Vesselam'ın arkasından gelenlerin kimisi bizim seninle beraber bu yolculukta Firavundan kaçmaya yetecek gücümüz yoktur dediler. Onlar güç yetirecek vaktimiz, gücümüz yok deyince Musa Aleyhisselatü Vesselam onlara dedi ki ne? وَقَالَ Musa, Musa Aleyhisselatü Vesselam dedi ki Ya kavmi in kuntum amentum billahi, eğer gerçekten siz Allah'a iman ediyorsanız, eğer gerçekten inançlarınızda Allah var ise, gerçekten de Allah'a inandığınızı iddia ediyorsanız, ben size şunu apaçık söyleyeyim ki فَعَلَيْهِ تَوَكَّلُوا اِنْ كُنْتُمْ مُسْلِمِينَ, Allah'a tevekkül ederek ona teslim olun dedi. Ona teslim olun dedi. Subhanallah. Bir peygamber kavmine sadece bunu söylüyor. Senin arkanda 10 bin veya 20 bin tane asker var. Hepsinde at var, hepsinde kılıç, hepsinde mızraklar var. Senin elinde kılıç yok. Sadece çocuklarını almışsın yanına, hanımını almışsın, yaşlılarını almışsın. Atınız da yoktur, arabaları kendi ellerinizle çekiyorsunuz. Nereye kadar? Kupkuru bir çölde. Ta ki Kızıldeniz'e varıncaya kadar. Bundan 6000 sene önce veya 8000 sene önce. Düşünün. Arkanızda çok büyük bir ordu var. Sizler muhacirler olarak oradan gidiyorsunuz. Kime tabi olarak? Allah'ın göndermiş olduğu bir peygambere tabi olarak. Bugünkü Filistin'in, Gazze'nin halini düşünün. Gidecek yerler de yok. Başka bir ülkeye gidiyorlar, almıyorlar. Misal. Arkalarındaki ordu çok güçlü değil ama destekçileri çok fazla. Destek verenleri fazla. Onların karşısındaki Müslümanların ellerinde silahları yok. Silahları olsa onlarınkine hükmedebilecek güçte değil. Onların ellerinde uçaklar var. Bombardımanlar var, tanklar var, helikopterler var. Her türlü mükemmel silah var. Gerek Amerikan tarafından sağlanıyor, gerek İngiliz tarafından, gerek Fransız tarafından. Kafirler gerçekten Resulullah Aleyhisselatü Vesselam şu sözü üzerine yine sabit olmuştur. El kufru milletun vahidetun. Küfür tek millettir. Kafirler tek millettir. Kafirler zulüm konusunda birleştiklerinde birbirlerini desteklerler. Yalnız kalmazlar. Müslümanlar bu konuda böyle değil. Müslümanlar ne zaman cihad ellerinden bıraktılar, paramparça oldular. Cihad ellerinden, kılıcı, silahı ellerinden bırakan bir topluluk artık kafirlerin korkularını kalplerine yerleştirmek zorunda kalmışlardır. Ne yazık ki şu an öyledir. Musa Aleyhisselatü Vesselam onlara dedi ki ya kavmi, ey kavmim, in kuntum amentum billahi fe aleyhi tevekkelu. Eğer gerçekten Allah'a iman ediyorsanız fe aleyhi tevekkelu. Allah'a tevekkül edin. Ya arkamızda kocaman bir ordu, her türlü silah var. Biz ne yapalım da tevekkül edelim? İnsan düşünür değil mi? Subhanallah.
Elinde başka bir imkan yok diye Allah'a tevekkül etmek haramdır, caiz değildir. Elimde başka bir güç yok, neyse hadi ben Allah'a tevekkül edeyim demek caiz değildir. Elimde güç olsa da olmasa da ben Allah'a tevekkül ediyorum demektir. Nasıl ki Hendek gazvesinde Allah Resulü ve ashabı kavmiyle birlikte müşriklerin onda biri kadarken, Yahudiler ve müşrikler birleşmişken, karşıda develeri kesip kebap yerliyorlarken onların karınları aç, Hendek'in karşılarında bekliyorlarken Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam'ın yanına iki tanesi geldi sahabelerden. Dedi ki, Ya Resulallah dedi. Mete Nasrullah. Allah'ın yardımı ne zaman dedi. Yiyecek yemeğimiz yok. İçecek suyumuz neredeyse az kaldı. Hurmadan başka bir şey tüketmez olduk. Ve onu da az az yiyoruz ya Resulallah. Gidecek bir yerimiz de yok. Cihattan kaçacak da değiliz. Bize bir yol göster ey Allah'ın Resulü deyince Allah Resulü Aleyhisselam Mete Nasrullah dediklerinde, ne zaman Allah'ın yardımı dediklerinde, ele dikkat edin, dikkat edin. İnne nasrallahi karib. Allah'ın yardımı yakındır dedi. Buradaki Allah'ın yardımı yakın dediğine neyi kastetmişti? Allah'a tevekkül edin, güvenin dedi. Elinizdeki bütün imkanlar tükenene kadar cihad etmeye, savaşmaya, mücadele etmeye devam edin. Musa Peygamber aleyhissalatü vesselam da kavmine öyle söyledi. Madem arkanızda çok büyük bir ordu var, onun ordularından daha güçlü bir ordu var ki o Allah'ın ordusudur. Sabredin. Allah'ın gücüne güvenin dedi. O zaman Musa aleyhissalatü vesselam'a size çok güzel bir nükte vereceğim. Tefsirde yazmayan bir nükte. Ne dedi biliyor musunuz Musa aleyhissalatü vesselam? Allah'a güvenin dedi. Musa aleyhisselam, size soruyorum kardeşler, hiçbir tefsirde yazmaz bu. Hiçbir tane ayette de bu böyle geçmez. Musa aleyhissalatü vesselam denizi ortadan ikiye bölüp kavmini onların içerisinden geçirip İsrail ordusunu kurtarıp Firavun ve ordusunu denizin içinde boğacağını biliyor muydu? Bilmiyordu. Bakın hiçbir yerde bu bir nüktedir. Bilmiyordu. Musa aleyhisselam ne yaptı? Allah'a güvendi. Güvendi. Allah da onun güvencinin karşılığı olarak Subhanahu ve Teala Allahu Teala onlara bir kapı açtı. Neyin kapısını? Rahmetin ve Kızıldeniz'in kapısını açtı. Kapıyı kapat abi, ses gelmesin. Kızıldeniz'in kapısını açtı. Kafirleri o denizin içinde boğdu. Denizin üzerinde şöyle bir örtü gibi yeri kapattı. Sadece onlardan şu neslimize kadar ulaşacak bir eser bıraktı. Bakın kafirlerin hali nice olurmuş. Bize iman etmeyenlerin, bize kafa tutanların, bize silah kaldıranların, bize küfredenlerin, bize şirk koşanların, bize karşı despot davrananların sonu bakın ne oldu diyordu.
Sonra dedi ki, İn kuntum muslimin, eğer gerçekten Müslümanlarsanız, eğer gerçekten Allah'a teslim olmuşlar iseniz Allah'a tevekkül edin dedi. Başınıza bir bela musibet geldi veya kafirler tarafından ülkemiz kafirler tarafından işgal altına girdi. Silahlarla, bombalarıyla, uçaklarıyla, tanklarıyla bizi öldürmek istiyorlar. Kadınlarımıza zillet bulaştırmak istiyorlar. Çocuklarımızı kıtır kıtır gezmek istiyorlar, kesmek istiyorlar. Elinizde de silah yoktur. Ne yapacaksınız kardeşler? He? O zaman gelir mi gelmez mi? Gelebilir mi? Tabii ki gelebilir. O an Allah kullarından ne bekliyor biliyor musunuz? Tevekkül bekliyor. Kendisine iman bekliyor. Yakinen iman. Teslim olunmuş bir iman bekliyor. Geçen gün bir kadının röportajını dinledim. Mehmet Deveren'in kanalında. Kadına soru sordu. Kadın ne dedi biliyor musunuz? Benim çok zoruma gitti. Kadının söylediği söz zoruma gitti. Şöyle zoruma gitti, onu açıklayayım. Kadın dedi ki Harun abi, ben dedi gelecekte İslam'ın doğuşunu dedi Müslümanların zayıflığının ve Müslümanların yetersizliğinden dolayı bu ülkede görmüyorum dedi. Allah'a yemin ederim ki bugün Londra'ya bakıyorsun, London'a, bugün New York'a bakıyorsun ya da Los Angeles'a bakıyorsun ya da Avrupa'nın başka ülkelerine bakıyorsun. Müslümanlar Gazze için birleşiyorlar, bir miting yapıyorlar. Ya miting, kafir olmalarına rağmen bir miting yapıyorlar. 500 bine yakın insan toplanıyor. 500 bine. Türkiye'de 500 bine yakın miting için toplanan bir insan gördünüz mü? Filistin Gazze savaşı başladığından beri şahit oldunuz mu? Ya hem de ayda bir defa. Ya Moskova'da, bak Moskova, Osmanlı'ya ilk savaş açan kafirler. 1870'li yıllarda Sultan Abdülaziz ve Sultan Abdülmecit döneminde Karadeniz'e girmeye başladı, Kırım'ı almaya başlayanlar. Şu an Moskova'da bir cuma namazı kılınıyor. Allah sizi inandırsın, caddelerin hepsi sanki Umre'deyken, hac zamanındayken Kabe'nin caddelerinin dolduğu gibi Moskova'nın caddeleri doluyor. Subhanallah. Amerika'ya bakıyorsunuz, bir mescit koyuluyor, mescitte bir namaz oluyor. Subhanallah. Bir miting yapıyorlar. Tıklım tıklım sayısını oradan saymışlar. Bizim tahminimizce 250 bin kişi var diyorlar. Tahminimizce söylüyorlar. Bunlar Müslümanlar değiller. Bunların çoğu Hristiyan, çoğu ateist. Ama Allah'a ve peygambere hakaret eden ateistlerden değil. Bizim ülkemizdeki ateistlerin bir sıkıntısı var zaten. Nerede bir ateist görmüşsen, İslam'dan çıkmış, kafir olmuş, mürted olmuşsa İslam'a saldıranlar Müslümanlar oluyor. Müslümanlıktan ateiste dönenler oluyor.
Ama ben Avrupa'daki ateistlere bakıyorum, hiç İslam'a saldırmıyorlar. Hiç peygambere, Kur'an'a, sünnete saldırmıyorlar. Ama ne zaman bizim İslam ülkelerinden, gerek Sudan'dan, gerek işte Afrika ülkelerinden, gerek Libya'dan, gerek Mısır'dan, gerek Kuveyt'ten, gerek Türkiye'den bir Müslüman ateist olsa hemen Allah'a ve Resulüne saldırıyor. Bu ne ahlaksızlık, bu ne edepsizlik. Oradaki topluluğa bakıyorum, tıklım tıklım. Kadın dedi ki ne? Korkuyorum dedi. Korkuyorum ki ne dedi? O röportajı dinlemenizi tavsiye ederim. İslam dedi bizim topraklarımızda doğmayacak dedi. Ne zoruma gitti biliyor musunuz kardeşler? İslam bizim topraklarımızda doğmaz ise, İslam'ın öncülüğünü bu Müslümanlar yapmazlar ise, gerek Selçuklar dönemindeki, gerek Osmanlı dönemindekiler gibi, gerek Karahanlar dönemindeki vesaire, örnek veriyorum. Müslümanların içerisinden buradan çıkmazsa ve biz de onları oradan izleyecek olursak biz geride kalanlardan olmuş oluruz ha, unutmayın. Biz sadece onları takip edenlerden olmuş oluruz. Subhanallah. İster misiniz geride kalanlardan? Allahu Teala Kur'an'da وَالسَّابِقُونَ السَّابِقُونَ اُولَٰئِكَ الْمُقَرَّبُونَ. İşte onlar öne geçmiş öncülerdir diyor. Ya arkada kalanlardan olursak ne olacak? Ya İslam'ın doğuşu oradan olur da biz geride kalanlardan olursak ne olacak? Benim zoruma gider. Sizin de zorunuza gidiyorsa imandandır bu. Yok efendim bir şey olmaz ya ne olacak diyorsanız imanımızı kontrol etmemiz lazım. Öyle değil mi Harun Hocam?
Aynen öyle.
Arkasından dedi ki فَقَالُوا عَلَى اللّٰهِ تَوَكَّلْنَا. O zaman dediler ki biz Allah'a tevekkül ettik. İsrailoğulları. Musa Aleyhisselam dönemindeki İsrailoğulları o an. O zaman biz Allah'a tevekkül ettik. O zaman Allah bize muhakkak yardım edecektir. Rabbena la tec'alna fitneten lil kavmi'z zalimin. Rabbena la tec'alna fitneten lil kavmi'z zalimin. Allah'ım bizi zalimlerin, despotların, kafirlerin fitnesine, zulmüne düşürme dediler, dua ettiler. Allah da onların tevekkülünü kabul etti ve onlara bir kapı açtı. Kızıldeniz'in kapısını açtı, kafirleri boğdu, Müslümanları oradan kurtardı. Tevekkül işte bu. Tevekkül. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, nükte veriyorum. Ebu Bekir radıyallahu anh ile saklandığında nereye saklandı? He? Hangi mağara?
Bir mağara.
Sevr mağarası. Saklandığında Ebu Bekir radıyallahu anh peygamberin yanındayken Peygamber aleyhissalatü vesselam korumaya kollamaya çalışıyor. Ya Resulullah sana bir zarar gelecek diye çok korkuyorum demişti. Allah Resulü aleyhisselam nerede biliyor musun? Arkadaşının sıkıntısını göz ardı etmedi. Arkadaşının, dava arkadaşının sıkıntısını göz ardı etmedi.
Hele bizim derdimiz şimdi o mu demedi. Derdim şimdi Ebu Bekir'in üzülmesi mi demedi. Ne dedi biliyor musun? Ya Ebu Bekir, la tahzen innallaha ma'ana. Üzülme, Allah bizimle beraberdir. Allah bize bir kapı açacaktır dedi. Peygamber Aleyhisselatü Vesselam oradan kurtulacağını veya kurtulmayacağını biliyor muydu? Yok. Cibril Aleyhisselatü Vesselam ona bir vahiy de getirmedi Harun abi. Ama güvendi Allah'a. Allah'a güvendi ve dava arkadaşını da yarı yolda bırakmadı. Çok önemli bir nokta değil mi? Dava arkadaşının üzüntüsünü bile geride bırakmadı Süleyman abi. Üzülme dedi. Sıkıntı yok dedi. Allah bizimle beraber dedi. İbrahim Aleyhisselatü Vesselam mancınığa attıklarında Allah'ın onu oradan kurtaracağını falan düşünüyor muydu? Şehit olmayı düşünüyordu. Olacaksa ben Allah yolunda şehit olurum dedi. Ateşe atıldı. Ateşe atılınca Allah Azze ve Celle kendisine yardımcı ordulardan Cibril'i gönderdi. Dedi ki ne istiyorsun? Allah sana yardım edecek dedi. Vallahi ben Allah'a tevekkül ettim dedi. O benim hakkımda ne hüküm verirse odur dedi. Subhanallah. Ya naru, ey ateş, berdeten ve selamen dedi. Serin dedi. Ala selam. İbrahim ala İbrahim. İbrahim üzerine serin ve selamet ol dedi. Serin ve selamet. Yakma onu dedi. Bana tevekkül edeni yakmana izin vermem dedi. Allah'a tevekkül edeceksin de Allah seni yarı yolda mı bırakacak? Sen Allah'a güveneceksin de Allah'a sırtını dayayacaksın da yakinen Allah'ım ben her konuda sana tevekkül ettim. Ayakkabımın bağı bile kopsa, gömleğimin düğmesi bile kopsa ben sana güvendim ya Rabbi dediğimde Allah seni mi yarı yolda bırakacak? Allah'a tevekkülümüz zayıfladı kardeşler. Yakinimiz gitti. Yakin ne demek biliyor musunuz? Yakinin üç manası. Bir, yakin kesinlikle ölüm bize gelecek. Yakin kesinlikle Allah'a dua ettiğinde Allah senin duana icabet edecek. Yakin tevekkülünü sırtını Allah'a dayarsan Allah muhakkak seni her neyin içine düştüysen kurtaracak. Bak arkasına ne diyor. Bu hepimiz için geçerli ha. Ne diyor biliyor musunuz? وَنَجِّنَا بِرَحْمَتِكَ. Allah-u Teala biz onları rahmetimizle kurtardık. Minel kavmil kafirin. Biz onları kafirlerin zulmünden rahmetimizle kurtardık. Rahmetimizle, Allah yardımıyla kurtardı. Ya Allah bize hakkıyla tevekkül edenlerden eylesin. Allah Subhanahu ve Teala şu an Gazze'li kardeşlere tevekkülü yakinen verdiğini gözlerimizle gösteriyor bizim içimize. Güveniyorlar Allah'a. Hiç sıkıntı değil diyorlar. Yıkılmış olan mescitlerinin altında bomba düşer düşmez umurumuzda değil. Cuma namazlarını veya vakit namazlarını ikame ediyorlar.
Yine yemelerde içmelerine devam ediyor. Allah bize rızık gönderecek diyorlar. Tevekkül etmişler. Onlar bombaların altındayken, zulüm altındaki çocukları paramparça olurken, kolları kafası koparken, bu şekilde Allah'a tevekkül ediyorken biz her türlü bolluğun içerisindeyiz. Her türlü hayrın içerisindeyiz. Bakın size bununla ilgili kısa bir nükte daha vereyim. Kâle ya kavmi i'budullaha mâ lekum min... Başta şöyle söylüyor. Ve ilâ Medyene ahâhum Şuaybe. Biz Şuayb'i de Medyen halkına peygamber olarak, elçi olarak gönderdik. O kavmine dedik ne? Musa Aleyhisselatü Vesselam'ın kayınbabası ha. Kayınbabası. Aynı dönemde karşılaşıyorlar. Üç tane peygamber var o döneminde. Birisi kim? Harun Aleyhisselatü Vesselam. Musa Aleyhisselatü Vesselam yanına gelmeden önce Şuayb Aleyhisselam. O da esmerlerdendir. Ya kavmi i'budullah ma lekum min ilahin gayruh. Ey kavmim, Allah'tan başka kimseye ortak, Allah'tan başka kimseye ibadet yapmayın. Allah'a hiçbir şeye ortak koşmayın dedi. Arkasından ne dedi biliyor musunuz? İnni arakum bi hayr ve inni ahafu aleykum azabe yevmin muhit. Ben sizi apaçık bolluk içerisinde görüyorum. Hayır nimetler içerisinde görüyorum. Yediğiniz önünüzde, yemediğiniz arkanızda, evleriniz, barklarınız, atlarınız, tarlalarınız, bağlarınız, saray, her şeyiniz var. Sizi büyük bir bolluk içerisinde görüyorum. Eğer siz bu bolluğa nankörlük edecek olur iseniz, azaben muhit, sizi çepeçevre kuşatacak bir azabın size gelmesinden korkuyorum dedi. Nitekim de geldi. Allah onları çığlık sesiyle helak etti. Şu an bize soruyorum kardeşler. Bolluk ve hayır içerisinde değil miyiz? Her şeyimiz var mı yok mu? Nimetler içerisinde yüzmüyor muyuz? Buna rağmen tevekkülümüz var mı yok mu? Tevekkül yok. Ölmüş kalplerimiz. Kalpleri ölen bir kimsenin Allah'a tevekkül etmesini bekleyemezsin. Başına bir musibet geldiğinde hemen yandım Allah, bittim Allah diyeceklerdir. Allah kalplerimizdeki tevekkülü güçlendirsin. Subhaneke Allahümme ve bihamdik. Neşhedü en la ilahe illa ent. Nestağfiruke ve netubu ileyk. Ve ahir da'vana enelhamdülillahi rabbil alemin.